Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavada hamur kızartıyoruz. Namı değer pişi yapıyoruz anlayacağınız. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine 2 su bardağı unumuzu alıyoruz. Bir küçük çay kaşığı kuru maya, 1,5 tatlı kaşığı kadar toz şeker, 1 tatlı kaşığı kadar da tuzumuz var. Şimdi biraz karıştıralım. Ondan sonra yoğurma işlemine geçelim. Şimdi hamurumuz için gerekli olan sadece 1 su bardağı ılık süt. Sütümüzü ılıttık. Sadece bir bardak süt. Yavaş yavaş ilave ediyoruz. Önce spatula ile biraz karıştırdıktan sonra yoğurmaya geçeceğiz. Tabii ki elimizle yoğurduğumuz hamurun lezzeti başka. Şimdi önce 2 su bardağı un kullandık. Şimdi yarım su bardağını da yoğururken kullanıyoruz. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanmış olduk. Hamurumuz oldukça yumuşak. Ele yapışmayan ama çok da sert olmayan bir hamur olmalı. Yoğurdukça unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekledik. Çok güzel kıvamlı bir hamur elde ettik. Benim vermiş olduğum bu ölçü 4 kişilik bir ailenin kahvaltı sofrasına yetecek kadar pişisi yani. Bazı yörelerde pıtırcık, bazı yörelerde tava ekmeği, bazı yörelerde hamur kızartması. Her yörenin başka bir ismi var. Şimdi hamurumuzu büyük bir beze haline getirip yoğurduğumuz cam kasenin içine yerleştirdik. Üzerinde bir naylonla kapatıyoruz. Şimdi temiz bir mutfak beziyle de üstünü örtüp yarım saat dinlendiriyoruz. Şimdi hamurumuz dinlendi. Tezgahımızı hafiften unluyoruz ki hamurumuz yapışmasın. Hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Güzel yoğurduğumuz için oldukça özlü bir hamur. Şimdi küçük küçük parçalara bölüyoruz. Yaklaşık 10-11 parça oldu benimki. Küçük küçük yaptım.
Şimdi kutlama işlemini bitirelim. Ondan sonra hamurlarımızı açmaya geçeceğiz. Bütün işlemimizi hamurumuza uyguluyoruz. Yani bezeleme işlemi. Bezelerimiz hazır. Şimdi yine tezgahımızı çok az unladık. Hamurumuz yapışmasın diye. Sadece çok az bir un kullanıyoruz. Küçük bir oklava yardımıyla hamurlarımızı açıyoruz. 2-3 tanesini bu şekilde açıp hazırlıyoruz. Bir tarafta da yağımızı tavamıza aldık. Isınmasını bekliyoruz. İsterseniz boş kızartabilirsiniz. İsterseniz içine istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Böyle boş hamurlar oldukça fazla kabarıyor. Hatta balon pişisi de denilebilir bu pişinin ismine. Gördüğünüz gibi balon gibi kızardılar. Hamurunuzu kızartırken böyle üzerine yağ serpiştirirseniz bir kaşık yardımıyla daha da güzel kabarır. Bunu da size bir püf noktası olarak vereyim. Bunlar boş. Bunların içinde de tonfiş var. Hamurlarım oldukça yumuşak. Çok lezzetli. Şimdi bunun içerisini size göstermek istiyorum ama bayağı sıcak. Ton balığı ve kaşar var içerisinde. Arkadaşlar, içerisine koyacağınız malzeme tamamen zevkinize, damak tadınıza kalmış. Kıyma olur, sucuk, kaşar olur. Ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone olun lütfen. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.